Savaş var. Adamlar Ukrayna'da ölüyor. Ne maçı ya? İptal edin şu maçı.
Soyunma odası Barcelona ve Galatasaray'ı yalnız bırakmadı yine ve F K Galatasaray biliyoruz.
Oynanmasın bu maç ya. Skor tahminim skor tahminim bile yok. Şu forma bir şeyler yapacak.
Çok çok iyi biliyoruz.
Yoksa kadrodan hiçbir ümidim yok.
Yaş ortalaması Berkan, Berkan çok zayıf.
Gir içeri be. <laughs> Ya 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 Berkan, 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 Berkan.
Kerem bıraktı orayı. Pedri, Sacha Boey, Berkan, Berkan'a faul yaptılar. Kerem, şimdi Feghouli, Mustafa Muhammed düştü, kalktı.
Hadi be koçum be.
Feghouli, destek geldi mi geldi.
Feghouli biraz hızlı.
Berkan, Berkan,
Sikeyim Berkan ayağına geldi mi deliriyorum senin ayağına gelince top ya.
Van Aanholt, o da hücumda. Barajı ayarlıyor Sacha Boey, Taylan'a moral veriyor.
Barajı iyi kur, barajı iyi kur be, barajı iyi kur be.
bir, iki, üç, dört kişilik baraj. Feghouli de geldi. Beş olacak topu Feghouli çıktı.
Altı yap, yedi yap o barajı.
Dört kişilik baraj. Marcao, Babel, Nelson, Mustafa Muhammed, Sacha Boey barajın arkasına yattı.
Yemeyelim duran toptan ne olur ya.
Feghouli gitti, orada bir şeyler söylüyor. Memphis Depay
Çok tehlikeli ya.
ve Alba çok tehlikeliler. O bölgeden sert vuruşları var, isabetli vuruşları var.
Barajda kalacak inşallah.
Barajımızın önünde iki Barcelonalı. Kaleye Iñaki Peña. Aferin oğlum.
Müthiş, müthişsin, müthiş. Iñaki Peña müthişsin.
Iñaki Peña, sen Galatasaraylısın.
Öperim o elleri, öperim. Öperim o elleri, öperim. Bravo. Müthiş çıkardı.
Yani Galatasaray'ın atağında bağıramıyoruz.
Of.
Iñaki Peña da bağırıyor.
Of, içimize kaçtı sesimiz, anasını satayım, içimize kaçtı.
Galatasaray diye
Vallahi içimize kaçtı. Sırf sesimiz mi?
çocuklar toparlanınca.
Kendimiz içimize kaçtık ya.
Kerem deste bir bacak arası. Kerem, Kerem vur, vur Kerem, vur, vur, vur olmadı. Nereden geldi? Nasıl geldi?
<laughs> Şans da bizden yanaydı.
Nasıl vurdu?
Önünde kaldı.
İşte Kerem, işte Galatasaray.
İki tane adamı geçti. Bak burada şansa geçiyor.
İşte böyle. Yaparsınız çocuklar, yapar.
Burayı da geçti.
Kerem
Dışarıya, dışarıya. Ah Allah'ım.
o ayağı çarpmasa gol olacak.
Ah Allah'ım, korner.
Nereden çıktı o ayak? Nereden?
Korner, korner. Evet, çarpma var.
Nereden çıktı?
Çarpmış yükselmiş top, pardon. Yoksa kaleyi bulurdu o şut.
Köşe vuruşunu kullanacağız. Hadi oğlum, hadi Kerem. Sacha Boey yine rakibinin önünde diyecekti. Iñaki Peña.
Peña, Peña, ikinciyi öpüyorum eldivenleri Peña.
Iñaki Peña.
İkinciyi öpüyorum elleri Peña.
İşte bu. Pozisyon bu. Memphis Depay, Iñaki Peña uzadı.
Müthişsin, müthişsin, müthişsin.
Çok uzadı.
Klassın.
Harika uzanmış.
İnanılmaz bir dokunuş.
Bravo. Bitir artık. Bitir ilk yarıyı ya. Bitir ya. Bitir bitir.
Jordi Alba, Barcelona kaptanı. Artık son saniyeler. Fransız hakem her an ilk yarıyı bitirebilir. Dediğim anda ilk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır.
Yaşlandık yaşlandık. Anasını satayım stresten. Bir şey demeyeceğim.
Depay biraz daha sahada isimlerden birisiydi.
Nazar değmesin.
Çalışan isimlerden birisiydi.
İkinci yarıda görüşelim.
İstediğini alamayınca çok sinir. Traore. Yerden pası. Pedri. Dembele.
Durdurma artık.
Dembele. Sacha Boey. Şimdi Traore. Traore. Derin bir oh çekiyoruz oh.
<laughs> Of. Vallahi derin bir of çektik. Hem de ta derinlerden.
Böyle geldiler.
Ah.
Dembele. Feghouli.
Bravo. Bravo.
Kaptandan nefis bir pas.
Bravo. Hadi Kerem. Hadi Kerem'im hadi.
Al Kerem git. Kerem tuttu mu?
Bir kontrol et. Anasını sattığımın çocuğu ya. Bir kontrol et şu topu. Anasını sattığımın ya. Ayağına tüküreyim senin ben be.
Aubameyang birazdan oyuna dahil olacak. Gomis. Topu aldı Gomis. Gomis gidiyor. Gomis!
Yok yok. Vallahi yok. Vallahi yok. Offside yok.
Görmek istemiyorum o bayrağı. Görmek istemiyorum.
Offside yok. Offside yok. Offside yok ya.
Bakmadım. İnanın bakmadım. Bakmak istemedim.
Oğlum offside yok lan. Oğlum offside bu lan.
Hakem bekleyin diyor. Konuşuyor.
Offside, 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 offside.
Konuşuyor. İçeride konuşuyor.
Offside, çok ince offside. Ah be.
VAR'la görüşüyor.
Ah be.
Torrent dördüncü hakemle konuşuyor.
Offside. Offside abi, offside. on santim kadar offside.
Oyuncu değişikliği Galatasaray'da. Camp Nou'da sıfır sıfırlık beraberlik. Gomis'i çekti.
Evet, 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 evet.
Pique çekti. Tekrar Jordi Alba yaptı ortasını. Iñaki Peña çıktı aldı. elli bin kişilik bir cehennem bekliyor. Ali Sami Yen stadı bekliyor.
Sus ulan sus, sus, şom ağzı sus.
Şimdi düşünme sırası onlarda.
Pezevenk.
Şimdi onlar düşünsün.
Dur lan, maç bitti.
Haydi bakalım, şimdi sıra onlarda.
Dur maç bitsin, dur.
Bu işin İstanbul'u var. Galatasaray Avrupa Fatihi. Maçın başından beri susuyorum. Özellikle son yarım saattir Galatasaray'ın Avrupa'da gol yemediğini, Marsilya deplasmanında, Lazio deplasmanında, Kiev deplasmanında gol yemediğini düşünün.
Dilimi tutuyorum.
Sus, sus, sus. Yine tut dilini orospu çocuğu.
Kendimi sıkıyorum. Ama artık susmuyorum.
Sus.
Galatasaray bir Avrupa Fatihi olduğunu yine kanıtlıyor.
Lan sus orospu çocuğu sus.
En zor gününde, en zor anında Galatasaray diyor ki ben düştüğüm yerden kalkarım.
Susmuyor pezevenk Ertem ya.
Ben Galatasaray'ım. Benim adım Galatasaray. Ben Avrupa Fatih'iyim. Buralara tesadüfen gelmedim. Buralarda boşu boşuna değilim.
Ölüsü yeter ölüsü.
Benim adım Galatasaray.
Ölüsü yeter.
Sevilla'ya sen mi gideceksin, ben mi gideceğim diyor Galatasaray.
Avrupa'da ölüsü yeter.
Bu işin Sevilla'sını düşünüyor.
Galatasaray'dır bu Galatasaray.
Aslanlar ayakta, taraftar ayakta.
Bu Galatasaray, Galatasaray.
Barcelona tribünleri son yarım saattir inanılmaz bir eziyet çekiyor. Savunmanın arkasına. Bastı, aldık.
Emre, Emre geliyor mu?
Hadi gidelim. Gomis, seversin oraları. Hadi çocuklar.
Yavaş yavaş ayağının ayağını sikeyim yavaş yavaş pezevenk.
Çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı.
Durup durup duruyorsun. En kritik yerde acemiliğiniz ortaya çıkıyor be.
Barış oyunda.
Öf.
Bravo Marcao. Bitti. Bitti. Bitti sıfır sıfır. Hadi şimdi siz düşünün. Bu işin İstanbul'u var. Xavi Torrent'e gidiyor. Ben konuşacak bir şey bulamıyorum. sıfır sıfır. Muhammed, Babel, Gomis, Taylan, hepinizin ayağına sağlık.
Galatasaray fark yiyordu ne oldu? Şerefsizler. He? Galatasaray fark yiyen diyenlere gelsin.
İsmail, senin de ellerine hiçbir gece. sıfır sıfır. Kısacık bir ara. Nefes alma süresi.